Bak Batı
Yedi Mescitler diye e, bilinen bölge. Burada e, tarihte, İslam tarihinde Hendek Savaşı olarak geçen e, savaş cereyan ediyor.
Üstünde
Hicretin beşinci yılında Uhud'dan yaklaşık iki sene sonra e, Mekkeli müşrikler Uhud'da e, biraz bir üstünlük sağlamış olmalarına rağmen İslam'ın engel, e, gelişmesini engelleyemedikleri için bununla ilgili bir çözüm arıyorlardı.
Askere Tuvaları şehitler.
E, Medine'den sürülen Yahudiler de Şam'a, Uhud'a benzeri bölgelere yerleşip e, sürekli bir, bir takım fitne ve fesat tohumları ekmekteydiler ve onlar en son Mekkeli müşriklerle birlikte organize bir şekilde Medine'ye yürüyüp Medine'den İslam'ı ortadan kaldırmak, bütün Müslümanları oradan çıkartmak için, öldürmek için bir ordu topladılar.
Dedemi de koluna böyle delik deşik edecek. Hiç sesini çıkartmıyor. Ben sana söyleyeyim. Bazı olarak.
Yaklaşık on bin kişilik bir orduyla bu bölgeye geleceklerini haberini alan Peygamber Efendimiz üç bin kişilik bir kuvvet hazırladı. Evvelinde altı gün sürecek bir hendek kazma çalışması başlandı. Bu çalışmadan önce Resulullah Efendimiz ashabını toplayıp istişare yaptı.
Böyle kemerleyelim böyle
Fatih.
Buyurdular ki,
Bak Mustafa Hoca sana bakıyor.
anlatacağım olan varsa mikrofonu verebilirim.
Sana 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 değil abi sana. Öbür Fatih.
Sol tarafa bak.
Şu karşı sol taraftaki bölgeye bakınız. Kalıntılar falan o bölgede. Yani şöyle söyleyeyim, bu hendekler bugün yolun geçtiği bölgedeydi.
Tarafa bak.
Burası Medine'nin hurmalıklar ve binalarla korunmayan, açıkta kalan beş buçuk kilometrelik kısmıydı. İstişare sonucunda herkes fikirlerini söylerken Farisi kökenli, yani İran kökenli Selman-ı Farisi Hazretleri şöyle bir teklifte bulundu. Ya Resulallah, biz düşman süvarilerinin ve tehditlerinden çekindiğimiz zaman korunmak için şehirlerin etrafına hendek açardık yani diye bu şekilde fikrini söyledi. Bu, bu fikir Peygamber Efendimiz ve ashabı tarafından kabul görüldü. Bunun üzerine hendek kazılmasına başlandı. Genç, yaşlı, çoluk, çocuk, kadın, erkek, herkes, hatta Resulullah Efendimiz de bizzat bu işe istişare etti, şey, iştirak etti. Burada yaklaşık beş buçuk kilometre uzunluğunda, dört buçuk, beş, beş metre genişliğinde, dört buçuk, dört buçuk metrede derinliğinde bir hendek kazıldı. altı gün sürdü. Bu hendek kazılmasından sonra on bin kişilik e, grupla birlikte Uhud bölgesine yerleşen e, müşrikler, yani ilk defa gördükleri bu savunma karşısında şaşırdılar. Ne yapacaklarını da bilemediler. Moralleri de bozuldu. Hendeğe geçme çalışmaları, çabaları da sonuçsuz oldu. Tek tük e, karşıya geçebilenler de Müslümanlar orada İslam ordusu tarafından bertaraf edildi. Bunun üzerine yirmi yirmi dört gün süren bir kuşatma üzerine e, havaların soğuması, müşriklerin hazırlıklarının da Medine'yi çabucak ele geçireceklerini düşündükleri için hazırlıklarının da hayvanların yemleri, erzakları vesaireleri de az olmasından dolayı ve en sonunda da kuvvetli bir e, rüzgarın e, çıkmasından dolayı Allah-u Teala'nın görünmez ordularının yardımıyla toparlanıp gitmek durumunda kaldılar. Hendek Savaşı da bu şekilde İslam ordusunun zaferiyle zayiat ve zarara uğramadan sonuçlanmış oldu. Bu bölgede geride kaldığımız, geçtiğimiz bölgedeydi.
Günümüzde orada zaten çok fazla gezilecek bir şey olmadığı için artık e, duramıyoruz çünkü ana yolun üzerinde bildiğiniz asfalt var. O bölgede hendekler de korunmamış, doldurulmuş ve üzerinden de yol geçmiş. Onun için bu şekilde hızlı bir şekilde geçmek durumunda kalıyoruz. Sıradaki şey değil mi? Kuba Mescidi.
Şu an Cuma Mescidi'nin yanından geçip Cuba'ya.
Kuba, ha, Cuma Mescidi onun şey.
Orada da yavaşlayacağız.
Tamam. Şimdiki durağımız, bir sonraki durağımız Cuma Mescidi anılan e, daha e, Rauna Vadisi'nde Peygamber Efendimiz'in inşa ettiği bir mescid. Hicret esnasında Resulullah Efendimiz e, daha evvel de ifade etmeye çalıştığımız gibi on dört gün kadar bir süre zarfında e, Kuba'da beklemişti. Hazreti Ali Efendimiz ve Medine'den gelecek, hicret edecek olan geride kalan Müslümanları beklemişti. Bu esnada Kuba'da bir mescid inşa etti. İslam tarihinde ilk inşa edilen mescid olarak Kuba Mescidi geçer. Buradan yola çıktıktan sonra yaklaşık bir beş yüz metre kadar ilerledikten sonra kafile bulundukları bölgede, geldikleri bölgeye, Rauna Vadisi'nde geldikleri bölgede ahali Resulullah Efendimiz'e ve e, muhacirlere ikramda bulunmak istediler. Orada konakladıkları zaman zarfında öğlen vakti gelince Cuma namazının farziyetiyle ilgili ayetler geldi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz orada Cuma namazını kıldırdı. Ve Cuma namazının kılındığı yere de e, Cuma Mescidi adıyla anılan e, bir mescid yapıldı. Biraz sonra inşallah onun yanından geçerken size de orayı göstereceğiz. İleride bir minare gözüküyor. Yolundan geçerken sağımızda kalacak. Cuma Mescidi burası. Rauna Vadisi'nde bulunduğu için Vadi Mescidi adıyla da anılıyor. Vadi Mescidi adıyla da anılıyor. Varmış. Beni, Beni Salim Mescidi, Beni Salim yurdu olduğu için Beni Salim Mescidi olarak da anılmış. bin dokuz yüz doksan yılında en son imarattan ve tadilattan geçtikten sonra günümüzdeki haline gelmiş. Birazdan oradan geçeceğiz inşallah.
Zarar.
Evet.
Doğru basıyor.
İleride sağda inşallah göreceğiz. Kıbleteyn düzeltiyorum. Cuma Mescidi. Resulullah Efendimizin ilk Cuma namazını kıldırdığı, hutbe okuduğu bölge. Daha sonra buraya hatırasına bu mescid yapılmış. Işıkları geçtikten sonra sağda minaresini ve camiyi göreceğiz inşallah. Buradan sonraki durağımız Kuba Mescidi. Burada çok durmayacağız. Daha doğrusu inmeyeceğiz arabada. Yavaşlayıp bakıp geçeceğiz.
İçmeden kola gidelim.
Ona beş var saat.
Ha, bu yirmi iki derece düştü şimdi.
Ee, ben sen saat gitmiyor, ona geliyor ya.
Bak gelecek şimdi, saat de gelecek ama sen dur.
Evet, Ravna Vadisi'nde Resulullah Efendimiz namaz, Cuma namazını, ilk Cuma namazını kıldırdığı bölgede yapılan mescit, sağ tarafta gördüğünüz Cuma Mescidi.
Ha, dokuz on üç. Doğru.
Bak burası. Ben yazdım.
Evet. Bu Medine'ye giderken Cuma farz olduğu, kıldığı yer değil mi?
Yer, işte burası burası. Evet abi.
Ha. Hey gidi hey hey.
Beni Seleme yurdu da denmiş. Beni Seleme Mescidi de denmiş.
Ne oldu, oradan dolanıp buraya mı girecek?